Fethiye pazarından aldığım malzemelerle şok edici lezzette bir makarna yapıyoruz. Tarifin başrolü kuşkonmaz ve erkek soğan. Kuşkonmazı esnediği yere kadar büküp esnemediği yerden kırıyorum. Kırdığım kısmı kullanmıyorum. Domatesin arkasına çizik attım. Kaynar suda 30 saniye bekletip buzlu suya attım ve kabuklarını kolayca soydum. Aynı suya verev kestiğim kuşkonmazlarımı da atıp 1,5 dakika boyunca haşlıyorum ve suyu atmıyorum. Bu suda makarnalarımı haşlıyorum. Bu esnada diğer malzemelerimizin hazırlığına geçiyoruz. Öncelikle erkek soğanın üst kısımlarını kuşkonmaza benzediği için kenara ayırıyorum. Bu şekilde görsel açıdan daha iyi görünüyor. Kapari doğruyorum ve soğanların kalan kısmını da bu şekilde kesiyorum. Ve kapari yoksa elinizde birazcık kornişon turşu iş görecektir. Sarımsaklarımı da eziyorum. Makarna karışımının içerisine, sosun içerisine atıyorum. Burada sıralama çok önemli. En son kuşkonmazı koyacağız. Çünkü kuşkonmaz çok piştiği zaman hem yapısı hem de rengi bozuluyor. Biraz tat dengesi için şeker de ekledim. Bu noktada en son kuşkonmazı ekledim. Makarnayı ekledim ve 1-2 dakika daha karıştırdıktan sonra altını kapattım. İçerisine balsamik sirke ekliyorum. Balsamik sirkeniz yoksa da 2'ye 1 oranında 2 üzüm sirkesi bir pekmez şeklinde bir karışım yapıp ekleyebilirsiniz. Üzerine de eski kaşar rendeledim. Deneyecek herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.